Merhaba gençler. Canlıların ortak özelliklerinden boşaltımdayız. Boşaltım canlıların ortak özelliklerinin dördüncüsü. Şimdi boşaltım maddeleri nelerdir biliyoruz aslında. Boşaltım maddeleri tabii ki vücudumuz için atık olan maddelerdir. Biz herhangi bir maddeyi başka bir maddeye dönüştürerek, maddeleri parçalayarak ya da küçük küçük maddeleri birleştirerek metabolik bir takım aktiviteler, faaliyetler gerçekleştiririz. Metabolik faaliyetlerimizin sonucunda en sonunda tabii ki bizim işimize yaramayan atık bir takım kimyasal maddeler oluşur. Gaz olur, katı olur, sıvı olur vesaire. Bu atık maddeler vücudumuzdan dışarıya, yani çok hücreliysek mesela organizmanın dışına, çok hücreli yapımızın en dışına, ama tek hücreli isek de bu hücrenin hücre zarının dışına, yani bir tane hücrenin dış sınırı ne? Hücre zarı, o hücre zarının da dışına çıkarsa o zaman biz tabii ki canlılar olarak boşaltım olayını gerçekleştirmiş oluruz. Tekrar söyleyelim. Metabolik aktivitelerimiz sonucu oluşan atık maddelerin canlının dışına atılmasına ne diyoruz? Boşaltım diyoruz. Boşaltım çok önemlidir. Neden? Boşaltım sayesinde iç dengemizi, yani homeostasimizi sağlarız. Homeostasi çok önemli. Neden? Homeostazi terimi kararlı iç çevre, kararlı iç denge, kararlı olması gereken miktarlarda bulunması maddelerin anlamı taşır. Yani mesela diyelim kan şekerimizin olması gerektiği kadar olması kanımızda veya işte tansiyonumuzun işte 12-8 hepimiz biliriz değil mi? Küçük tansiyon, büyük tansiyon, küçük tansiyon 80 mm civa, büyük tansiyon 120 mm civa aralığında, sınırlarında olması, bu sayılara yakın olması iç dengemizi sağladığımız anlamına gelir. İşte şeker olur, tansiyon olur, işte başka pH olur, kanımızdaki su miktarı olur, bir sürü şey olabilir bu. Derimizdeki işte pH bile bunun bir örneği sayılabilir. Her şey olabilir. Dolayısıyla homeostazın ne olduğunu tekrar bakarsak bir maddenin vücudumuzda bulunması gereken kadar olması. Eğer vücudumuzda olmaması gereken bir maddeyse tabii ki bunu uzaklaştıracağız. Olması gerekiyorsa da miktarını ayarlayacağız. Bunu en fazla sağlamamızda boşaltım sistemi bize yardımcı oluyor. Örnek verirsem mesela diyelim işte şeker normalde bizim için yararlı olan bir madde ama şeker hastalarının kanında o kadar çok şeker vardır ki vücut artık bu maddeyi kimyasal olarak fazla olduğu için ona dışarıya atmak ister. Dışarıya atmak istediğinde de vücudunda ne yapar? Bunu idrarına kadar verir. Yani idrarında şeker hastalarının şeker bulunur ve vücut onu kandan bir şekilde uzaklaştırmaya çalışır. Normalde bakın şeker vücudumuz için gerekli bir madde, çok lazım, hani enerji ham maddesi ama Olmaması gereken bir yerde idrarda bulunabiliyor. Neden? Çünkü iç dengemizi sağlayacağız diye boşaltım ürünü olan idrarla atılabiliyor. Yani boşaltım homeostazimizi sağlamakta çok yardımcı. Bu çok önemli bir durum. Homeostaziye katkı sağlıyormuş. Peki bir hücreler nasıl boşaltım yapıyor? Bitkiler nasıl boşaltım yapıyor? Hayvanlar nasıl boşaltım yapıyor? Onlara bakalım. Bir hücrelerdeki boşaltım nasıl? Bir hücrelilerden karşınızda bu bir kim? Kim ki? Bak kamçısı var değil mi? Hareket yapısı var. Bu bir öglena, yani bu bir kamçılı hayvan. Kamçılı hayvan lafı halk arasındaki adı, o çok da hani doğru olan bir adlandırma değil. Ona biz ne diyeceğiz? Öglena diyeceğiz. Öglena bilimsel adı çünkü. Öglena yani tek hücreli bir canlıymış. Kamçısı varmış. O yüzden de ona kamçılı hayvan diyormuşuz. Aslında hayvanla alakası bile yok. Şimdi baktığımız zaman bu canlının da boşaltım yapmaya tabii ki ihtiyacı var. Çünkü canlıların ortak özelliğinden de boşaltım yapmak. Boşaltım yapacak. Nasıl boşaltım yapacak? Bu canlı için çok fazla olan bir maddeyi de atacak veya bu canlı için atık ürün, zehirli ürün diyebileceğimiz maddeleri de atacak. Örneğin metabolik aktiviteleri sonucunda oluşturduğu diyelim karbondioksiti dışarı atacak mı? Atacak. Peki bu gaz nereden dışarı atılacak? Bu tek hücreli bir canlı olduğu için onun vücut sınırı nedir? Hücre zarıdır. Yani bizim derimiz gibi düşünebilirsiniz. Hücre zarından dışarıya atacak. Yani her tarafından tabii. Üstten, alttan, yandan her tarafından olabilir. Bu hücre zarı gazı bütün hücrenin bütün yüzeyi ile dışarı atabilir. Veya öglena gençler böyle sularda yaşıyor. Su dışarı çok fazla. O da suda hatta yüzüyor zaten kamçısı sayesinde. Bu su ozmoz kurallarına göre sonra göreceksiniz bunu. Yani su çok olduğu yerden az olduğu hücrenin içine doğru hücum eder. Devamlı oraya girer. Bu normal bir durumdur. Ama bu bizim öglenanın işine gelmez. Neden? Devamlı içeri su girmesi, devamlı içeri su girmesi bu canlının yavaş yavaş şişmesine neden olur. Şişecek şişecek de en sonu tabii ki hücre zarının da bir sınırı var. Patlayabilir ve ölebilir. Buna engel olabilmek için şurada bakın yıldız şeklinde gibi görünüyor. Böyle çiçek gibi görünüyor. Mikroskopta da çok güzel görünür bu. Kontraktil koful bu organelin adı. Kontraktil koful diye bir organeli var. Buna kontraktif demeyin. Bu til, kontraktil koful, kontraktil koful. Kontraktil koful ne yapıyor? Bu kolları var ya, o kollarıyla kasılıyor. Ortasındaki yuvarlak kısımdan dışarı doğru fışkırıyor. Kasılıyor, fışkırıyor ve böylece böyle bir kalp atışı gibi sanki fazla içerideki fazla suyu dışarıya pompalıyor. Yani fazla suyu dışarıya atıyor. Bu su Öglena için gerekli değil mi? Tabii ki gerekli ama fazlası artık onun için bir boşaltım ürünü olur. Fazlasını ne yapacak? Tabii ki dışarıya atacak. Tekrar söylüyorum. Hem vücut yüzeyiyle hem de kontraktil kofuluyla boşaltım yapabilir bizim öglenamız. Peki bitkilerde nasıl boşaltım oluyor? Bitkilere bakalım. Bitkiler katı fazla, katı halde, sıvı halde, gaz halinde boşaltım yapabilirler. Hani maddenin halleri var ya, katı, sıvı, gaz diye. Katı halde nasıl boşaltım yapar? Şimdi Bursa'da malum çınar ağaçları böyle çok şeydir, meşhurdur. Böyle çınar yaprağı çizmeye çalıştım size. Bu yeşil yeşil olan güzelim yapraklar, işte içinde böyle kötü kötü maddeler, işte katı boşaltım ürünleri biriktirile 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 ne olmuş oluyor? Tabii mevsimin de etkisiyle yavaş yavaş sararıyor. Sararıyor, böyle bir hüzün çöktü değil mi? Böyle bir işte ne bileyim daha duygusal bir durum bu. Yaprakların hep sararması bende öyle bir şey yaratır. Bu yaprakların gençler sararması içerisindeki o boşaltım ürünlerinin artık çok fazla biriktiğinin bir göstergesi. Çok fazla boşaltım ürünü birikince ne olmuş olacak? Bitkinin bir şekilde bundan kurtulması lazım. Bitki de nasıl bunu gerçekleştirecek arkadaşlar? Bu boşaltım ürünlerini ne yapacak? Atacak. Şimdi yaprak katı mı, sıvı mı, gaz mı? Tabii ki yapraklar nasıldır? Katı fazladır değil mi? Sıvı değildir, gaz da değildir. O zaman o yapraklarımızı ne yapacağız? İşte dışarıya vereceğiz, atacağız. Bu ağaçlı birleşim noktalarından sapı kırılacak ve onlar dökülecek. Yaprak dökümü o zaman bitkilerdeki katı haldeki boşaltıma örnek olacak. Peki bitkiler sıvı halde boşaltım yapmaz mı? Tabii ki yapar. Sıvı halde boşaltıma örnek, çok güzel bir örnek arkadaşlar. Damlama yani gutasyon olayı. Gutasyon hani kelimesini bilmek zorunda değilsiniz ama damlama kelimesiyle karşılaşabilirsiniz. Damlama demek ne demek? Bakın burada yaprağın dışında böyle damlacıklar var. Gördünüz mü? Su damlacıkları. Yazdım zaten, su damlaları var. Bu su damlalarını dışarıya doğru atacak bitki. Sıvı halde boşaltım yapabilmek için. Bu su damlaları peki nereden atılacak? Bu bitkinin damarları, hani duymuşsunuzdur. Bir işte besin taşıyan borusu var, damarı var. Bir de işte su taşıyan borusu var, borucukları var. Bunlar damarlar. Bu su taşıyan borunun adı ksilem borusu ya da diğer adı odun borusu. Odun borusunun içerisinde, yani ksilem içerisinde su taşınıyor normalde. Şimdi ksilem içerisinde su taşınıyor da bitkiye diyelim su fazla geldi. Yani bitki çok diyelim sulu bir ortamda yaşıyor ise bu sefer bu bitkinin o sudan kurtulması gerekecek.
Peki bitki nasıl kurtulacak? Bunun için özel yapıları var. Bakın bu ksilem yani su taşıyan borucukların ucunda böyle bu suları atmak için, başından savmak için su savakları var. Su savaklarına hidatot diyoruz. Hidatotlardan yani burada bir delik var gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bu su taşıyan damar geliyor. Su taşıyan damar geliyor böyle o delikten pıt diye suyu böyle veriyor. Bu su damlacık oluşturuyor ve bitki bundan kurtulmuş oluyor. Su katı mı, sıvı mı, gaz mı? Hangi halde? Sıvı halde. Peki bu damla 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 su damlaları mı? Evet. Bu yüzden buna damlama diyoruz. Damlama. Damlama nerelerden oluyor? Suyun savıldıkları böyle deliklerden oluyormuş. Bunları da su savağı yani hidatot deniyormuş. Bu şimdi ben size bir şey sorayım. Diyelim bu bitki sudan kurtulmaya çalışıyor da bu işi yapıyor ya. Peki bu işi yapmak yerine hiç su acaba vücuduna almasaydı ne olurdu? Hani daha kolay olmaz mıydı sizce? Bu sefer alıyor, bir sürü iş, bir de onu böyle atmaya çalışıyor. Değil mi? Hiç acaba bunun yerine o suyu almasaydı vücuduna nasıl olurdu? Şimdi nasıl olurdu gençler? Aslında sadece su açısından düşünürseniz tamam iyi olurdu ama bitkiler kökleriyle sadece suyu almıyorlar. Su ve bakın şöyle zaten siz de duymuşsunuzdur. Bitkiler kökleriyle su ve suda çözülmüş mineral maddeleri alırlar. O zaman bitki su almasa, yeniden kökünden su almasa bu sefer mineralleri de alamayacak. Mineralleri alınmazsa bu sefer bitkide mineral eksikliği görülecek ve yaşamı tehlike altına girecek. Dolayısıyla bitkiler suları bir şekilde kaybediyorlar. Tekrar kökten su almak için, suyla beraber aslında mineral almak için bu önemli bir durum. Yani bazen su kaybetmek özellikle çok sulu yerlerde yaşayan bitkiler için çok da değerli olmuş oluyor. Peki bitkiler gaz halinde boşaltım yapıyorlar mı? Tabii ki yapıyorlar. Bitkilerdeki gaz halindeki boşaltıma, yani buhar halindeki boşaltıma terleme yani transpirasyon deniyor. Terleme yani transpirasyon olayı. Transpirasyon gençler, terleme olayı su buharı halinde oluyor. Suyun buhar halinde kaybedilmesi anlamı taşıyor. Normalde bakın biz nasıl terleriz? Biz hayvanlar tabii sıvı fazla terleriz. Biz alnımız değil mi? Su zerrecikleri birikir alnımızda ya da koltuk altımızda böyle su zerrecikleri birikir. Bizdeki su sıvı fazla kayboluyor terlenirken ama bitkilerdeki terleme gaz fazında. Nasıl oluyor gençler? Şimdi buraya bir yaprak çizdim sizin için. Yaprağın üzerinde tabii bu böyle bir lupla ya da böyle hani çok da büyütmeyen bir mikroskopla da görülebilir.
Görebilirsiniz ki burada fasulye gibi birbirine bakan hücreler var. Bunlar işte stoma kilit hücreleri, stoma bekçi hücreleri. Bu stoma hücrelerinin arasında böyle bir boşluk var arkadaşlar. Burası da gözenek. Yani hep beraber bu yapı stomayı oluşturuyor. Stomanın diğer adı da gözenek. Bu deliklerden, yaprağın yüzeyindeki deliklerden dışarıya gaz giriş çıkışı, dışarıya ya da içeriye gaz giriş çıkışı gerçekleşiyor. Mesela diyelim fotosentez yapacak bitki. O zaman karbondioksit gazını alması lazım içeriye. Nereden girer? Gaz ya. Tabii ki stomalardan. Veya diyelim fotosentezi gerçekleştirdi. Açığa mis gibi oksijen verecek. Bu nereden çıkacak? Deliklerden, yapraktaki delikler nerede? Stomalar yani. Oradan oksijeni atmosferi gaz fazında vereceğim. Terleme gerçekleşiyorsa, sadece su buharından bahsediyorsam, su buharını diyelim kaybedecek. Bu da terleme olacak. Bu da nasıl? Buhar diyorum zaten. Gaz fazında yine boşaltıma bir örnek. Bunların hepsi bir boşaltım. Yani işte dışarıya attım oksijeni, dışarıya attım su buharı, dışarıya attım karbondioksiti, içeri değil de dışarıya attıysam karbondioksiti yine o da bir boşaltıma örnek. Stomalardan gaz giriş çıkışı yapılıyormuş. Bu önemli. Bitkilerdeki gaz fazında su buharı atımı gerçekleşir. Buna da ne diyormuşuz? Tabii ki terleme diyormuşuz. İnsanlardaki boşaltım nasıl olur? Zaten biliyoruz insanlardaki boşaltımı. İnsanlardaki boşaltım organını size sorarsam diyeceksiniz ki hocam insanlardaki boşaltım organı böbrektir diyeceksiniz. Bu önemli. İnsanlardaki boşaltım organı böbrekler. Sıvı halde oradan biliyorsunuz idrar atımı gerçekleşiyor. Bu önemli. Peki sıvı halde başka boşaltım yok mu? İdrardan başka terliyoruz. Az önce söylediğim gibi alnımızda değil mi? Alın teri zaten çok değerli bir kutsal bir şey. Çalıştığımızda terliyoruz mesela. Spor yaptığımızda terliyoruz. Bu da yine sıvı fazla. Gaz fazında karbondioksit mesela veriyoruz. İşte katı fazla da biliyorsunuz anüsten kalın bağırsak bile gaytamızı atıyoruz. Bunların hepsi katı, sıvı, gaz insanlardaki boşaltıma örnek olarak verilebilir. İnsanlardaki boşaltım, hayvanlardaki boşaltım tek tek canlıları düşünmeyeceksiniz. Çünkü niye? Boşaltım sistemini zaten 11. sınıfta göreceksiniz. Bu sadece bu konuya giriş yapmak içindi. Canlılardaki boşaltımın homeostaziye katkı sağladığını unutmamakta fayda var. Kendinize çok iyi bakın gençler.